Alara! Alara! Alara!
Ya ne oldu baba, geldim işte.
Arkadaşın gelmiş.
Aa, ne alaka ya?
Hadi seni kahvaltıya götürmeye geldim.
Olur, tamam.
Kızım. Belki kendine bir şeyler alırsın, alışveriş yaparsın. Biliyorsun biz yarın tatile çıkıyoruz. Eve de bir şeyler al.
Yarın mı çıkıyorsunuz?
Aylardır belli. Neden şaşırdın?
Hiç. De yarın olmasına şaşırdım.
Yarın ne var?
Bir şey yok. Tamam. O zaman ben çantamı alayım.
Kahvaltı yaptın mı?
Ne kahvaltısı Cahit? Canım burnumda, konuşacağız.
Tamam sen geç, ben geliyorum.
Çok sağ olun Cahit amca.
İyi eğlenceler.
Su, günaydın, hayırdır?
Seninle konuşmam lazım.
Ne oldu ki?
Neredesin?
Ortakent'e gidiyoruz kahvaltıya.
Tamam, ben de geleceğim.
İyi, konum atarım.
Tamamdır.
Su da geliyor.
Gelsin ne şekildir. Ne oldu senin neye canın sıkkın? Ateşle mi kavga yine?
Ay çok umurunda sanki Uzay'da, hadi ya.
Ya ben bütün insanlar mutlu olsun isteyen bir insanım ama Alara.
Sen dün bizim evde Ateş'in babasıyla ne yapıyordun?
Gönenç'e ulaşmak için yardım istediler.
Senden.
Getirdim işte Gönenç'i sabah sabah. Ya benim gücümü hafife alma. Bütün Bodrum farkında bir sen değilsin ha. Oğlum Su kahvaltıya geliyor. Kop gel.
Günaydın yok mu?
Sana hiçbir şey yok Cenk.
Ya yapma kızım böyle be.
Sen söyleyeceğini söyledin, ben de duydum. Uzatmasak, günümü mahvetmesen.
Nereye gidiyorsun?
Alara çağırdı. Sana hesap mı vereceğim ya?
Bir dakika, bir dakika.
Ne var?
Beni de çağırıyorlar.
Ee, bana ne bundan?
Su da gidiyormuş.
Yani?
Yani ben, ben gideceğim, sen gelmesen.
Sen sapık mısın ya? Sen o sevgilin mi karar veriyorsunuz nereye gidip gitmeyeceğime? Pardon, eski sevgilin.
Tamam bak gerilmeyelim, orada bir tatsızlık çıkmasın. Rana!
Yıldız teyze. O adamla. Sizden niye saklamışlar ki?
Yok yani saklamak değil de.
Oo! Ateş şimdi nasıl büyütür bunu ya?
İşte ben de o yüzden geldim sana. Bunu bu ara yalnız bırakma bak. Benimle konuşmuyor zaten.
Bana da ayı gibi bağırdı telefonda dün akşam.
Kızma ona, yanında dur. Saçma sapan şeyler yapmasın bak. En kötüsü kelebeğin abisine hiç bulaşmasın.
Da kelebek ne diyor?
Kelebek? Yok, konuşmadım.
O aslında sana yardım eder.
Bırak ya. Atarlı o da ateşten beter.
Dün akşam ne güzel dans ediyordunuz kelebekle. Da sen çocuğu azarlayana kadar. Bak.
Eğer Cenk'i sen çağırdıysan var ya çok kızacağım.
Kızım saçmalama, bir şey yapar mıyım ya? Siz kesin ayrıldınız mı? Ay anladım, tamam. Hadi hadi gidelim.
Nasılsın?
Afiyet olsun.
Ergüvenlerin yumuşak yüzü. Gel otur.
Ne haber Su? Nasıl gidiyor kumsal?
Ateş sandalla mısır satıyor diyorlar.
Koçan mı lazım?
Tamam tamam hadi.
Su. Teknede görüşüyoruz değil mi?
Ne teknesi?
Aa Cenk, sen söylemedin mi Su'ya?
Kaç haftalık mevzu o Rana. Şimdi konuşmadık ki bir daha.
Ay çok özür dilerim ya, ben pot mu kırdım? Çok özür.
Yok hayır. İyi eğlenceler size.
Su, konuşalım mı?
Ne var?
Ee, şey...
Ne var?
Çok acı çekiyorum.
Ben de çok acı çekiyorum. Ama ayrılık böyle bir şey, yapacak bir şey yok.
Ya madem bu kadar seviyoruz birbirimizi niye ayrılıyoruz?
Sana güvenmiyorum.
Su yapma. Perişanım.
Hafta sonu tekneye çık ya. Rahatlarsın.
Ya yok tekne falan ya.
Bulursun.
Su.
Ama Cengo al da at diye önüne bırakıyorum resmen ya.
Bir daha yaparsan.
Dur söyleme. Sürpriz olsun. Yapınca görelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.